Hocam bakacağım.
Bekar mısın? Ben de bekarım.
Ne? Kız ne diyorsun? <laughs> Hele bak altın altınları var mı?
Kız ne değilsen? Sen ne değilsen?
Altın altınları var mı?
Soruyor altın.
Oo altını var. Tamam tamam kız hadi.
Altınların var mı? Çantada da var burada 10 tane.
Var mı? E daha hadi tamam hadi. İşi götürdük hadi. Oo. Bir telefonu ver bana. Afyon mu telefonu?
He.
Afyon.
iPhone, iPhone.
Hele bir afyonu ver bana. Hele afyonu aç ver bana. Gençler siz bu telefona ne diyorsunuz? Ben bunlara afyon diyorum. Bana kızmayın. Neden afyon diyorum? Kameranı aç ver beni. Bu telefon çıktı, gençliği beyni yıkandı. O yüzden afyon diyorum. 1, 2, 3.
Hayatım, seni çok seviyorum.
Alkış yok mu ya? Destur! Aynur Sultan geliyor.